Selam arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün size dün yaptığım Gratis ve Watsons alışverişlerimi göstereceğim. Biliyorsunuz Kadınlar Günü indirimi yaptılar. Gerçi kimse beğenmedi bu indirimleri. %50 olmadı bütün ürünlerde. Bazı ürünler %50 oldu. The Balm mesela. Onun dışında ikinciye %50 yaptı çoğu markayı. Özellikle Watsons. Ben de fazla bir şey almadım tabii hal böyle olunca. İhtiyacım olan şeyleri depoladım daha çok. Önce Gratis'e gittim. Bostanlı Gratis'e. Aslında aklımda The Balm'ın çift taraflı far fırçasına bir de tekli farlarından bir iki renk daha bakmak vardı. Tekli farlarından ben almıştım daha önce. Çok beğenmiştim çünkü. %50'ye inmişken yine bakarım demiştim ama saat 12 gibi öğlen vakti gittiğim halde The Balm'ın standında hiçbir şey kalmamıştı. Bomboştu. Tekli farlardan bir renk kalmıştı. Fırçalar yoktu. Sadece fondöten fırçası vardı. Yani süpürmüşler. Herhalde işte çoğu arkadaş da öyle yapmış. Sabahleyin hemen kapıya dayanıyorlar herhalde. Topladığını topluyor insanlar. Bir de orada çalışan görevliler de kendilerini ayırıyorlarmış. Bu işi biraz abartıp fazla ayırdılar herhalde. Açıkçası The Balm'dan hiçbir çöp bile alamadım ya açık böyle. Neyse. Gratis'ten aldıklarım genel olarak benri ürünleri oldu. Gratis'e özel ürünleri oldu. Onlarda %40 indirim vardı. Öncelikle ben şu asetonları aldım. Bunlar koyu renk oje için olan asetonları Benri'nin. Ben bu asetonlardan daha önce aldım bir tane. Şu an yarısındayım hatta. Çok çok beğendim. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bir pamuğu tırnağınıza koyduğunuz anda birkaç saniyede oje çözülüyor, hemen gidiyor. Şaşırttı yani bu ürün gerçekten beni. Ben bunları çok beğendim. <clears throat> Pardon. Bunları çok beğendiğim için iki tane daha yedeklemek istedim. Bunlarda da %40 indirim vardı zaten. Bunlar normalde 2.75'miş. %40'la ne kadara gelmiştir bilmiyorum. İşte 2 liraya falan gelmiş olması lazım. Bundan iki tane aldım. Daha sonra önceden hiç denemediğim ama duyduğum şu pompalı asetonlardan aldım. Bunlar bayağı devasa boy, 450 mililitreymiş. Bu da yine Benri'nin. Benri'nin değil tabii ki, Benri'nin. Bu da nemlendiricili. Bundan 3 çeşit vardı. Gliserinli vardı.
Besleyici vardı. Bir de bu nemlendirici vardı. Ben nemlendiricili olanı aldım. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu pompalıymış. Pompa dedikleri de şöyle bir şey. Yani ben pompalı deyince şöyle basıyorsun alttan aseton çıkıyor diye düşündüm ama bunu nasıl kullanacağım henüz bilmiyorum. Yanlışlıkla etrafa böyle sıçratmak, dökmek de istemiyorum. Bu pompalı asetonları kullanan arkadaşlar varsa bunu ne şekilde pamuğa dökeceğimi yazarlarsa sevinirim. Yani delik şurada görünüyor. Şuraya basacağım ama herhalde böyle eğip de mi basacağım pamuğa? Yani biliyorsanız yazın lütfen arkadaşlar. Asetonları bunları aldım, yedekledim. Daha sonra bu Benri'nin pamuklarından aldım. Allah, bir dakika bir şey düşürdüm. Evet. Daha sonra şunlardan daha önce ben bir paket almıştım denemek için. Herkes bunları çok seviyor, övüyor biliyorsunuz. Ben de sevdim. Ben de sevdiğim için bunu, kenarları dikişli bunların, kare olan pamuklar. Bunlar da yine %40 olduğu için şu kare olanlardan 2 paket aldım. Bir tane de şu yuvarlak olan disk pamuklardan aldım. Bunlar da kare pamuklar 3.25'ten %40 düştü. Disk pamuk da 2 liraydı. Bu da yine %40 düştü. Onun dışında Benri'den son aldığım ürün şu Eclipse markasının seyahat seti oldu. Bu Eclipse de Gratis'e özel marka olduğu için bunda da %40 indirim vardı. Bu normalde zaten 4 liraydı. Çok daha uygun bir fiyata geldi. Aslında benim daha önce Watsons'tan aldığım seyahat setim vardı. Biliyorsunuzdur hani böyle şeffaf düz olanlardan vardı. Ama o da böyle rengarenk çok hoşuma gitti. Şeker gibiler. Bir de nasılsa indirimde de olunca almak istedim. Şunların ikisi böyle tonikler için falan. Şu işte içine duş jeli, krem falan için. Bu da böyle fısfıslı. Bunun fısfıslı olması iyi oldu. Çünkü bende böyle fısfıslı seyahat boy bir kap yoktu. Bu da yine kullanılabilir işte. Bir de bunu aldım Gratis'ten. Bir de iki tane şu hani minik el kremlerinden almıştım. Hani 1,5 liralık olan biliyorsunuz. Ahududulu mu? Ahududulu, kayısılı falan hani şöyle ufak ufak el kremleri var. Onları da görmüşken alayım dedim. Merak ediyordum. İki tane ondan atmıştım sepete. Ama maalesef yani buradan kapak olsun. Şurada bakın 1,5 lira. Şurada 1,5 lira fişe yazdıkları halde poşete koymamışlar şaşkın çalışanlar. Sinir oldum. Ama neyse, nasıl olsa 1,5 liralık hani bir şey olduğu için, çok önemli olmadığı için de tekrar gitmedim yani bugün onu söylemeye.
Öyle bir şaşkınlık yapmış Gratis çalışanları. Bostan'daki Gratis çalışanlarını hiç sevmedim ben nedense, zaten bilmiyorum. Fazla yardımcı da olmuyorlar. Bilgileri de yok çoğu şeyin konusunda. Öyle. Gelelim Watsons alışverişime. Watsons'tan 3 ürün aldım. Bir tanesi şu an yanımda değil. Bir tanesi anneme kalyon tırnak besleyiciyi aldım. Onu anneme verdim. Hiç rujum yok mu? Konuşamadım yine. Hiç rujum yokmuş gibi 2 tane ruj aldım. Ama neden aldın Özge diye bir sorun. Alix Avien'den ve Deborah'dan aldım. İkisinde de %50 indirim vardı. Ben de %50 indirim bir tek onlarda olduğu için hani makyaj namına bu indirimden hiçbir şey almadan dönmeyeyim dedim. 2 tane ruj aldım. Biri Deborah'nın mat serisinden, biri de Alix Avien. Şu an dudağımda olan Deborah'nın ruju. Bunu çok sevdim gerçekten. Normalde 30 liraydı. %50 indirimli 15'e geldi. Şu an dudağımda nemlendiricinin üstüne sürdüm bunu. Ama normalde de dudağımdakinden pek farklı durmuyor. Daha mat duruyor. Şu an altında lip balm var. Ben gerçekten bu ruju çok sevdim. Yani alırken bu kadar beğeneceğimi tahmin etmemiştim aslında. Böyle kabı biraz Rimmel'in Kate Moss mat rujlarına benziyor. Kabını biraz taklit etmişler sanki böyle. Mat bir kabı var, siyah. Ama çok hoşuma gitti. Bunun numarası 07 numara. Bunlara bence bakın. Tabi indirimlerde bakın. Bence 30 lira verilmez yani. Şöyle bir rengi var. Umarım görünüyordur. Şöyle. Dudağımdaki renk. Çok sevdim ben bunu. Gerçekten mat bir ruj. Bilmiyorum, belki herkes aşırı mat bulmayabilir ama bence gerçekten mat yani, adı gibi. Beğendim, tavsiye ederim Deborah'nın mat serisini. Bir de Alix Avien'den 320 numarayı aldım. Bunu da niye aldım bilmiyorum. Dudağımda duruş hoşuma gitti. Bir de ben bu Alix Avien rujların kokusunu çok seviyorum. Sakız gibi kokuyor, böyle şekerli sakız. Ayrıca nemlendirmeleri de acayip yüksek. Yani dudağınızı asla kurutmayacak bir yapıdalar. Çok böyle yumuşacık, dudağınızda kayıp gidiyor. Bu da yine benden bekleyeceğiniz üzere nude bir renk. Yani çok fazla tabii bir renk vermiyor. Böyle belli belirsiz duruyor. Hafif pembe böyle nude bir renk.
Bunu da beğendim. Bu da normalde 22 falandı. İşte 11 liraya geldi. Yani Watsons'tan bunları aldım %50 indirim olduğu için. Son olarak da Migros'a uğradım. Watsons'ta Ege Park'taki Watsons'a gittim. Son olarak Watsons'a uğradım. Watsons'tan da 3 parça bir şey aldım. %50 indirim Nivea'lardan aldım. Üçünü de tesadüf. Bir tanesi bu Nivea'nın lip balmlarından bal ve sütlü olan. Ben bundan daha önce almıştım. Şu an kullanıyorum. Gayet sevdim. Yani yumuşacık yapıyor dudakları. Beğendim ben bunu. Bu da 3 liraya falan düşmüştü. Çok iyiydi. Normalde biliyorsunuz 5-6 lira Nivea'nın lip balmları. Ben de bunun 3 lira olduğunu görünce bir tane daha aldım. Yedekledim. Bu yedekleme hastalığımız bizim ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Daha sonra da bu arındırıcı temizleme jelini aldım. Yağlı ciltler için olan. Bu da yine 7-7 küsur liraya düşmüştü. Bunu da yine yedekledim. Şu an kullandığım var. Bunun içinde böyle tanecikler de var hafif. Tabii hassas ciltli olanlar böyle tanecikli temizleyicileri ve peelingleri fazla bastırmadan kullansınlar ciltlerine. Daha önce de bir videomda söylemiştim. Hassas bir şekilde uygulasınlar. Bir de şu an kullandığım ama az kalmış olan bu Nivea'nın Invisible olan deodorantından. Ben bundan gayet memnunum. Gerçekten de bence iz falan çıkarmıyor bluzlarda ve kokusu da çok güzel. Gayet kalıcı da bir kokusu var. Bu da yine ne kadardı? 8-9 liradan 4 küsüre falan düşmüştü. Evet. Bunlar da Watsons'tan aldıklarımdı. Bir de bunlara ek olarak birkaç parçada giyim alışverişi göstermek istiyorum. Giyim alışverişi için biraz geri gidiyorum. Şöyle. Bostanlı'dan dediğim Bospa'dan bu çarşamba 3 parça tişört aldım. Ve 3 parça tişörtü sadece 10 liraya aldım arkadaşlar. Yani tanesi 3,5 liraydı. Böyle ara sıra bizim Bospa'da 3 tanesi 10 lira diye tişörtler yağarlar tezgaha. Ben de onlara bakmayı çok severim yani bayılırım, deşerim, karıştırırım, fırlatırım falan. Bayağı severim ben tezgah karıştırmayı pazarlarda çünkü güzel şeyler bulunabiliyor. Tabii sabırlı olursanız, deşerseniz tezgahları. Ben de 3 tane tişört aldım siyah. Önce şundan, bunlar yazlık tişörtler. Ben böyle bol salaş tişörtlere son bir senedir, 2 senedir çok sardığımı söylemiştim. Yine böyle salaş tişörtler aldım yazın ferah ferah giymek için. Bir tanesi şöyle bir tişört. Umarım görünecektir.
Şöyle kolları. Bu arada bunları ben kendi bedenim yoktu. Genelde hep büyük bedenler aldım. Ama salaş olduğu için nasılsa bol giyeceğim dedim. Büyük bedende olsa olur dedim. Nasılsa 3,5 lira. Çok beğendim, almak istedim yani 10 liraya 3 tane tişört bulamıyorum her zaman. Bu böyle bir bluz. Üstünde şöyle bir desen var. Bir şeyler yazıyor, ediyor. Böyle panter gibi bir şey var üstünde desen. Şöyle çok uzun değil, normal boyda böyle, çok kısa da değil. Bu böyle bir tişört. Daha sonra içlerinde en beğendiklerim şimdi göstereceğim ama o da X large. <laughs> Yani large'ı bile yoktu. Bunun medium'u çok iyi olurdu olsaydı ama yoktu. X large'ı, 2X large'ı falan vardı. Bu da bayağı uzun bir tişört. Yani şu 3,5 liraya bence süper bir şey. Bunun bu arada biraz kolları açık durdu tabii X large olduğu için şuraları. Şu kolundan biraz kapatma yapmak lazım. Bunun da üstünde böyle bir kuru kafa var. Göstermek için kendim kayboluyorum. Başka şekilde gösteremem. Umarım görünüyordur. Böyle bir kuru kafa var üstünde. Bu bayağı uzun. Yani böyle dizimin böyle bir iki karış üstünde gibi duruyor. Taytlarla falan giyeceğim ben bunu, böyle diz altı yazlık taytlarla. Giyeceğim, böyle rahat rahat çıkacağım. Yazın bayılıyorum ben böyle ferah salaş tişörtlere. Çok çok rahat ediyorum. Ayrıca dar, çok aşırı dar skinny jeanlerle de güzel oluyor. Bunların altlarına renkli mavi mor skinnylerimi giyiyorum. Çok hoş oluyor. Son aldığım ise bunun etek ucunu kestim. Neden kestiğimi de söyleyeceğim size. Son aldığım böyle ters yüz edilmiş gibi yine siyah. Bu da yine large beden. Böyle ters yüz edilmiş gibi kuru kafalar var. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bunun asıl deseni bakın iç kısmında. Bunun asıl deseni böyle orijinal desen iç kısmında. Böyle kafa kafaya vermiş kuru kafalar. Ama asıl deseni iç kısma koymuşlar. Dış tarafa da böyle izi çıkmış gibi görünüyor yani. Orijinal ön kısmı bu. Da böyle orijinal değişik geldi. Aslında şuradaki etiketini çıkarıp ters şekilde de giyebilirim. Burada dikiş falan var ama ben böyle mağazada ters yüz edilmiş şekilde satılan tişört de görmüştüm açıkçası. Resmen satıyorlardı ters şekilde bir tişört. Modeli öyleydi. Aklıma o geldi. Ters de giyebilirim etiketini kesip. Bunun etek ucunu ben kestim arkadaşlar. Bakın. Biraz gerçi yamuk yamuk kesmişim ama ben böyle de giyerim. Nasılsa 3,5 liralık. Yani giyerim çıkarım. Yırtık pırtık böyle eskimiş görüntü şeyleri de seviyorum ben.
Bunun etek ucunu niye kestim? Bunun etek ucu lastikliydi. Ben de böyle lastikli etek uçlarını sevmem bluzlarda. Hoşuma gitmez. Böyle salaş, bol dursun isterim hani. Etek ucu lastikli olduğu için ben o lastikli kısmını dibinden böyle kestim. Biraz da yamuk kesmişim. Fazla ayarlamadım. Böyle yaptım işte. Son olarak da arkadaşlar sonunda istediğim model elbiseyi buldum. Waikiki'de buldum. Gerçi artık yaz geliyor, bahar geliyor. Pek bunu giymeye fırsat olmayacak. Bunu nasıl göstereceğim bilmiyorum. Bunu Waikiki'den 45 liraya aldım. İnternet sitesinde de görmüştüm hatta geçenlerde bakarken hoşuma gitmişti. Keşke bunu görsem ben de mağazada falan bakarım diyordum. Ve çıktı karşıma elbise. Bahsettiğim elbise bel kısmında bele oturan, altta böyle açılarak bol gelen modelde bir elbise. Ben böyle son 1-2 senedir böyle modelde yazlık veya kışlık bir elbise arıyordum. Bir türlü istediğim gibi bir şey bulamamıştım. Ve sonunda bunu buldum arkadaşlar. Bulmuşken de yani artık alayım dedim. Çünkü çok arıyordum. Öncelikle üstü şöyle. Kolları böyle çok uzun değil, yarım kol gibi. Çok düz olmasın diye de böyle üstünde buralara deri parçalar koymuşlar. Arkası da inşallah görünüyordur. Buralara deri parçalar koymuşlar, böyle süs katmışlar. Daha sonra bakın bunu small aldım. Tam üstüme cuk oturdu. Ama bütün bedenleri vardı. Ege Park'taki Waikiki'den baktım. X small'u bile vardı. Medium'u, large'ı, bütün bedenleri vardı ben baktığımda. Böyle bel kısmı oturuyor. Aşağıya doğru da böyle volanlı, bol, çok tatlı bir şekilde inişi var. Üstümde çok güzel durdu. Çok sevdim ben bunu. Bulduğum için de çok mutluyum. Ayrıca kumaşı da böyle dökük dökük. Öyle ince bir kumaşı yok. Kalın böyle gayet kışında rahat giyinebilecek çok güzel rahat bir kumaşı var. Bu arada bu X-Site bölümünden. Waikiki'nin içindeki X-Site. Evet arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı göstermediğim. Benim dünkü alışverişlerim böyleydi. Çok aşırı bir şey almadım gördüğünüz gibi. Yani ihtiyacım olan şeyleri aldım genelde. Sadece 2 tane ruj ihtiyacım yoktu. Onlar da %50 indirim olduğu için almak istedim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bugün böyle sizin karşınıza morlu siyahlı çıkmak istedim. Kolyemi çok seviyorum. Kolyeyi Cunda Adası'ndan almıştım. Böyle. Umarım beğenerek izlemişsinizdir.
Şunu nasıl kullanacağım konusunda bilen arkadaş varsa, pompasını ne şekilde, pamuğu nasıl dökeceğim yani. Bilen varsa bunun hakkında lütfen yorum yapsın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Önce bunu koyarım herhalde, bilmiyorum. Çok da uzatmayayım artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.